Bilgisayar gibi araçlar hayatımıza girmeden önce geleneksel pazarlamayla ürünler müşterilerle, takipçilerle buluşuyordu. Geleneksel pazarlama dediğimizde aklımıza işte telefon, e, mesela gazete, dergi, afiş, pano gibi. Şimdi dijital pazarlamanın geleneksel pazarlamaya nazaran bazı avantajları var. Şimdi dergide, gazetede ürünleri pazarlamanın elbette bir maliyeti var. Ama dijital pazarlama sayesinde maliyet daha daha düşüyor ve siz daha geniş kitlelere ulaşmaya başlıyorsunuz. Ee, dijital pazarlama sayesinde gene hızlı geri bildirim alarak ürünlerinizi geliştirebiliyorsunuz. Ürünlerinizi satıp pazarlayabileceğiniz bir hedef kitle belirliyorsunuz ve doğrudan bu hedef kitleye ulaşabiliyorsunuz. Peki biz bu hedef kitleyi sizler için çok çok önemli. Benim burada size en başından sonuna kadar bahsedeceğim hususların her biri tek tek gerçekleştirildiğinde sizin sosyal medya hesaplarınızda etkileşim yavaş yavaş artacak. Bu kısımları dikkatle dinleyelim. Hedef kitlemizi tanımak için hedef kitleyi belirleyen özelliklere dikkat edeceğiz. Bu özelliklerden birincisi demografik özellikler. Demografik dediğimizde aklımıza ne geliyor? Yaş, cinsiyet, eğitim durumu gibi gibi özellikler. Mesela internette yapılan bir araştırmaya göre el emeği takılar en çok, yani herkes tercih edebilir ama en çok on sekiz otuz beş yaş arası genç bayanlar tarafından tercih ediliyor. Demek ki hedef kitlesi on sekiz otuz beş yaş arası genç bayanlar. İkinci özellik psikografik özellikler. Burada da ilgi alanları, yaşam tarzı, değerler gibi özellikler var. Mesela doğal ürünlere önem veren kişiler. Üçüncü özellik de davranış özellikleri, davranışsal özellikler. Bunlar da kişilerin alışveriş alışkanlıkları ve markalara olan bağlılıklarını içeriyor. El emeği ürünleri üretiyorsunuz. El emeği ürünlerinizi sosyal medya üzerinden gerçekleştirdiğiniz, hepinizin gerçekleştirdiği dijital pazarlamayla e, sadece yerel pazarlarda değil, uygun stratejilerle hem ulusal hem de uluslararası pazarlarda e, takipçilerinize ulaştırma imkanına sahip olabilirsiniz. Milyonlarca insan her gün sosyal medya hesaplarını kullanıyor. Dolayısıyla sizler de doğru stratejilerle takipçilerinizi müşteriye dönüştürebilirsiniz. Fotoğraflarla, yani postlarla, paylaştığınız videolarla, yani Reels'larla, canlı yayın, hikaye özellikleriyle takipçilerinizle buluşabiliyorsunuz. Toplulukların ve grupların olması, yani hedef kitlenizi daha çok bu topluluklar ve gruplar sayesinde bulabiliyorsunuz.
WhatsApp'ın özelliği de, bir diğer sosyal medya platformu olan WhatsApp'ın özelliği de e, müşterilerle birebir iletişim kurmanızı sağlaması. Yani Instagram, Facebook üzerinden yakaladığınız müşterilerinizle WhatsApp aracılığıyla iletişim kurabiliyorsunuz, ürün satabiliyorsunuz, kargo ile ilgili iletişime geçebiliyorsunuz. Müşteri memnuniyetlerini WhatsApp üzerinden alabiliyorsunuz. Bazı akımlar var, bazı müzikler, bazı videolar. Bunlar kullanıldığında daha geniş kitlelere ulaşabiliyorsunuz ve kişiler bu akımları izlemeye girdiğinde sizin küçük işletmenize de erişebiliyorlar. Yani yoksa da açılmasını tavsiye ettiğim bir sosyal medya hesabı. Şimdi etkili bir profil oluşturmak için sizin yapmanız gereken öncelikle profil fotoğrafınızı en yukarıda biliyorsunuz, yuvarlak bir profil fotoğrafınız var Instagram'da, değil mi? Profil fotoğrafınızın net, kaliteli, hem sizi hem de ürünlerinizi, küçük işletmenizi yansıtan bir fotoğraf olması gerekiyor. Profil fotoğrafının hemen altında gönderilere inmeden, postlara inmeden önce bir biyografi kısmı var. Bu kısmın kısa, açıklayıcı ve dikkat çekici olması gerekiyor. Bir örnek vermişiz bakın. El yapımı doğal taş takılar. Yanında parantez içerisinde kişiye özel tasarım. Yanında da sipariş için D M yani mesaj kutusu. Bir de mutlaka bir WhatsApp numarası. Kısa, okuyucuyu sıkmayan, takipçiyi sıkmayan bir biyografi. Ve bunu ileride de belirteceğim ama biyografi kısmınızda hiçbir zaman hashtag işaretini biliyorsunuzdur. Hashtag işaretini kullanmamanız gerekiyor. Ve tabii ki zaten söyledik az önce, iletişim bilgileriniz, müşterileriniz size kolayca ulaşabilmesi için bir e-posta, telefon mutlaka bulundurmanız gerekiyor. Bir de ürünlerinizin yapım aşamasını gösteren videoların paylaşılması gerekiyor. Ayrıca ürünlerin kullanım alanlarını gösteren örnekler. Mesela diyelim el yapımı bir çanta yapıyorsunuz. Bu çantayı paylaşırken kullanım alanlarını elinizde taşıyabiliyorsunuz, omzunuzda taşıyabiliyorsunuz, kolunuzda taşıyabiliyorsunuz. Sadece fotoğraf, video paylaşmak yetmez. Kullanım alanları, yapım aşaması, bir de her şeyden önemlisi müşteri yorumları ve geri bildirimleri. Ve gerçek yorumlar, geri bildirimler. Şimdi ben burada e, sosyal medya hesaplarınız bizde kayıtlı olduğu için bazı hususları gözlemledim. Şimdi belirli bir grup var. on on beş kişilik bir grup. Ve bir yerden akıl almışlar, birbirlerine dönüp dönüp yorum yapıyorlar. Arkadaşlar bunu yapmayın. Mutlaka gerçek takipçilerinizin fotoğraflı yorumlarını paylaşın. Instagram algoritması sizi bir süre sonra gerçekten dolandırıcı olarak kaydeder. Kendi başıma gelen bir örneği size söyleyeceğim.
Yıllar önce bir microblading kaş uygulaması yaptırmak için burada bir güzellik merkezine gittim ve işlemden hiç memnun kalmadım. İşlemin sonunda tabii ki olumlu yorum belirtmedim karşı tarafa çünkü hiç memnun değilim yapılan işlemden. Çok bilinen bir güzellik merkezi. Ee, karşı tarafta güzellik merkezinin sahibi hanımefendi birkaç gün sonra bana Instagram'dan mesaj yazdı. Itır Hanım, benimle aynı işi yapan burada bir sürü kişi var ve e, tabii ki bunlar benim rakibim. E, onları böyle birazcık nispet yapmak için bana sanki benden çok memnunmuşsunuz gibi bir mesaj yazar mısınız dedi. Yazamam dedim. Neden? Çünkü memnun değilim. Ben bu topa neden gireceğim? Girmeyeceğim. Onun için siz de sadece gerçek takipçilerinizin bir kişi bile olsa olumlu yorumlarını paylaşın. Hiç kimsenin size sahte yorum yap, et, etkileşiminiz artacak dediği yalanlarına inanmayın. Öyle bir şey yok.